Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. kırk hadisi kutsi. Allahu Teala buyuruyor. Ey Ademoğlu, öleceğini yakinen bilip de ferahlanan kimseye tacip ederim, şaşarım. Hesaba çekileceğini bilip de mal yığan adama tacip ederim. Kabre gireceğini bilip de gülen kimseye tacip ederim. Ahireti yakinen bilip de istirahat eden kimseye hayret ederim. Gene tacip ederim o kimseye ki dünyanın yok olacağını bildiği halde ona güvenir ve kalbi onunla sükunete erer. Dili alim, kalbi cahil olana tacip ederim. Su ile temizlenip de kalbi temiz olmayana tacip ederim. Başkalarının kusur ve ayıplarını ile uğraşıp kendi kusur ve ayıplarını görmeyene tacip ederim. Allahu Teala'nın bütün yaptıklarını bildiği halde ona isyan eden kişiye tacip ederim. Yalnız olarak öleceğini, yalnız olarak hesaba çekileceğini bildiği halde insanlar ile ünsiyet eden kimseye tacip ederim. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Ancak hak benim ve gerçekten Muhammed benim kulum ve peygamberimdir. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Ben, şah ben şahidim ki benden başka ilah yoktur. Ancak ben varım ve tekim. Hiçbir ortağım yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulum ve doğru sözlü bir elçimdir. Verdiğim hükümlere razı olmayan, verdiğim belalara sabretmeyen, nimetlerime şükretmeyen ve verilen nimetlere kanaat etmeyen kimse kendisine benden başka Rab arasın. Kim dünyalığa üzülerek geceyi geçirirse o bana karşı düşman bir kimse olarak sabahlamış olur. Kim kendisine gelen bir musibetten şikayet ederse o benden şikayet etmiş olur. Kim bir zengine zenginliğinden dolayı hürmet ve ihtiram gösterirse dininin üçte biri gider. Kim birinin ölümü üzerine yüzüne gözünü yırtarak ağlar ve yas tutarsa bana karşı savaş ilan etmiş sayılır. Kim kabir üzerinden yaş bir otu koparırsa eliyle Kabe'mi yıkmış gibidir. Kim yediklerinin nereden geldiğini aldırış etmezse Allah da onu cehennemin hangi kapısından içeri sokacağını aldırış etmez. Her gün hayırlı amellerini artırmak için çırpınmayan insan büyük bir noksanlık ve kayıp içindedir. Böyle bir kimsenin ölmesi yaşamasından kendisi için daha hayırlıdır. Kim bildikleriyle iyi ve güzel ameller işlerse Allah kendisine bilmediklerini de öğretir. Dünyada Ebedi yaşayacakmış ve hiç ölmeyecekmiş gibi düşünen bir insan, Allah rızası için amel işlemekle muvaffak olamaz. Aziz ve celil olan Allah buyuruyor: Ey Ademoğlu, kanaat eden zengin olur. Kıskançlığı bırakan rahat eder. Haram şeyleri terk edenin dini tertemiz olur. Gıybeti bırakan kimse sevgimi kazanır. İnsanlardan uzak duran onların kötülüklerinden emin olur. Az konuşanın aklı tamdır. Az rızka razı olan Allah'a güvenmiş ve ona bağlanmış olur. Ey Ademoğlu! Sen bildiklerinle amel etmiyorsun. Öyleyse yapmadıklarından nasıl istersin? Ey Ademoğlu! Dünya malı peşinde ömrünü harcıyorsun. Cenneti neyin karşılığında olarak istiyorsun? Yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalış. Dünyada ebedi kalacakmışsın gibi mal toplama. Allah dünyaya şöyle emretmiştir: Ey dünya! Sana hırsla sarılanlara hizmetçi gibi kullan. Fakat sana değer vermeyerek senden yüz çevirene hizmet et. Yüceler yüce ve noksanlardan münezzeh olan Allahu Teala şöyle buyuruyor: Ey Ademoğlu! Dünyayı ve dünya malını hırsla isteyerek sabahlayan kimse Allah'ın rahmetinden uzaklaşmıştır. Böyle bir insanın dünyada çekeceği sıkıntıları artacaktır. Ahirette katlanacağı meşakkatler de. Eğer rızkına kanaat etmezsen Allah Celle Celaluhu kalbine sonu gelmeyen istek ve arzular verir ve sana başına alamayacağın meşguliyetler gönderir. Ey Ademoğlu! Her gün ömür takviminden bir yaprak düşüyor. Fakat sen farkında değilsin. Her gün rızkın veriliyor. Fakat Allah'a şükretmiyorsun. Ne aza kanaat ediyor ne de çokla doyuyorsun. Ey Ademoğlu! Sana her Allah'ın günü tarafımdan rızık gönderiliyor. Yine her gece bir melek senin kötü amellerini bana getiriyor. Benim verdiğim rızkı yiyerek bana isyan ediyorsun. Dua ettiğin zaman duanı kabul ediyorum. Benden sana hayır ulaşıyor. Senden bana ise kötü ameller geliyor. Ben ne güzel Mevlayım, sen ne fena kulsun. Ben senden utanıyorum fakat sen benden utanmıyorsun. Beni unutarak benden başkasına tapıyorsun. İnsanlardan korkuyorsun da benim öfke ve azabımdan emin mi oluyorsun? Yüceler yüce ve noksanlardan münezzeh olan Allah şöyle buyuruyor: Ey Ademoğlu! Sakın ha tövbe etmek istediğin zaman başka vakte tehir etme. Hem amelsiz ahireti isteyip hem de güzel amelleri terk etme. Sen Allah'a iyi kulluk eden kimselerin sözlerini dilinden düşürmezsin.
Fakat Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, ya Zülcelali vel İkram. Fakat münafıkların yaptığını yaparsın. Verilen nimetlere kanaat etmez, başına gelen belalara sabretmezsin. Hayırlı olan şeyleri başkalarına emrettiğin halde kendin fena işleri yapmaya devam edersin. Salih kişileri seversin fakat onlar gibi davranmazsın. Kendin yapmadığın şeyleri söyler, sana Allah'ın emretmediği şeyleri yaparsın. Hakkını başkalarından tam olarak almana rağmen başkasına hakkını tamamıyla vermezsin. Hem yeni gün başlayınca dünya sana şöyle seslenir. Her yeni gün başlayınca dünya sana şöyle seslenir. Ey Ademoğlu, üzerimde yürüyorsun. Fakat bir gün içime ve karnıma döneceksin. İştahlı iştahlı yiyorsun. İçimdeki kurtlar da seni yiyecektir. Kabir ise şöyle seslenir. Ey Ademoğlu, ben hesaba çekileceklerin eviyim. Ben yalnızlık eviyim. Ben korku eviyim. Öyleyse beni imar et, beni harap etme. Ben yılanların ve akreplerin eviyim. Aziz ve celil olan Allah şöyle buyuruyor. Ey Ademoğlu, ben azlıktan kurtulmak veya yalnızlığımı gidermek için sizi yaratmadım. Aciz olup da sizden yardım istiyor değilim. Sizden bir menfaat istemediğim gibi bana gelebilecek bir zararı defedin de demiyorum. Ben sizleri ancak ve ancak bana ibadet ve sabah akşam çok çok şükretmeniz için yarattım. Ey Ademoğlu! Sizden önce gelip geçen insanlar, sizden sonra gelecek olan cinler, küçükleriniz ve büyükleriniz, hürleriniz ve köleleriniz, bana isyan etmek için ittifak ederek toplansanız ve isyan da etseniz, sizlerin bu isyanı benim mülk ve saltanatımı, saltanatımdan zerre kadar bir şey eksiltmez. Allah yolunda savaşan kimse ancak kendisi için savaşmış olur. Muhakkak ki Allah alemlerden müstahnidir. Kimsenin ibadetine muhtaç değildir. Fakat herkes ve her şey ona muhtaçtır. Allah övülen ve sevilen bir zengindir. Ey Ademoğlu! Ne amel işlersen onun karşılığını bulursun. Ne ekersen onu biçersin. Yücelik ve azamet sahibi olan Allah şöyle buyuruyor. Ey Ademoğlu! Ey altına ve gümüşe tapanlar! Ben sizlere altını ve gümüşü rızık olarak onlarla süslü elbiseler giymeniz, nimetime şükretmeniz, onları bana itaat etmeye yardım